Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi inşallah Kapıkule'ye yanaştık. Fakat öncesinde demin unuttum, şu tır kuyruğunu size göstereyim istedim. Bunların çoğu Türk tırı arkadaşlar. Yani bu şu anda gördüğünüz bir o kadarı da geride bıraktık. Ben kamerayı geç açmış oldum. Vallahi bu tırcı kardeşlere ben şunu sesleneyim. Abi yapın bir şöyle bir ay bir çalışmayın, bir boykot edin. Bak bakayım her iki tarafın, Türkiye'nin de malı kalsın, Bulgar'ın da kalsın. Sonu ne olduğunu artık kendileri karar verirler. Herhalde size bir yaptırım sağlarlar ama önce bir birlik beraberlik şart. Bak şimdi orada bitti, bu yanda devam ediyor. Bulgar'da durduruyor hemen. Tabii çünkü ceza yazacak ya. Komşu 5 avro çorba komşu. Köpeğin bokunu yiyin siz. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hala devam ediyor. Ve bu arada biz de hemen hemen 23 saat oldu yoldayız. 3 saat Macaristan'dan Sırbistan'a girerken bekledik. 2 saatte Sırbistan'dan Bulgaristan'a girerken bekledik. İşte manzara bu. Şu Avrupa sevicilere bir seslenin arkadaşlar. Avrupa'ya toz kondurmayanlar. Manzarayı görüyorsunuz değil mi?
Bayrağımızı gördüm abi.
Bak subhanallah. Evet işte. Tüylerim diken diken oldu vallahi billahi ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte aşk böyle bir şey.
İstanbul. İlk defa İstanbul levhasını gördüm ya.
Evet, yani. Hem yani onu da yazmasaydı iyiymiş yani bu şerefsizler. Evet. Tır kuyruğu hala bitmedi Hüseyin Kaptan.
Sen de 10, ben deyim 20 kilometre rahat.
Yani 20 kilometre rahat var canım. Ama tırcı kardeşler, suçlusu sizsiniz. Hiç boşuna hani millet hani devlet deyip durmayın. Çalışmayın abi. Bir ay bir çalışmayın. Bu işler bir aksasın bakalım, bir görelim. He, bir görelim abi, çalışmayın. Yani öyle kükür demeyle olmuyor arkadaşlar.
Yazık günah ya.
Tabii. Bak şimdi bu insanların ekmeği biteni vardır, suyu biteni vardır, hastası olanı vardır, çocuğu hastanede olanı, karısı rahatsız olanı vardır, oğlu kızı düğün yapacak olanı vardır. Yani bunlar hepsi aylak insanlar değil ki ya. Bak yani ölçmedim arkadaşlar ama mübelasız bir 20 kilometre bir kuyruk geldik yani. Mübelasız. Evet. Şöyle bakın. Hah. Bak tırları nereden ayırıyorlar? Hala bitmiyor bak. Eyvah eyvah eyvah. Vallahi tır şoförü arkadaşlar, ben size üzülüyordum ama hiç de üzülmüyorum artık. Yapın boykotunuzu. Demesi kolay diye bir şey de yok. Onu da söyleyeyim. Öyle bir şey düşünüyorsanız. Vallahi bir ay sefil kaldığına sayacaksın. Çalışmayacaksın abi. Ki bir aya da gerek kalmaz zaten. Ama işte o birliği sağlayabilecek misiniz? O birliği tutabilecek misiniz? Sen birlik olmadan kalkıp efendim hani devlet hani millet. Evet. Şimdi şu Bulgaristan'dan bir giriş yapalım arkadaşlar. Türk tarafına, kendi ana vatanımıza geçtiğimiz zaman inşallah size bir daha çekim yapacağım.